Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Ama e, şöyle diyeyim size. Bir Livik'te gameplay yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, istek atmak isteyenler için şöyle girsene. Şöyle arkadaşlar beş yüz seksen üç yüz yirmi beş seksen üç on I D'li kişiye arkadaşlar istek atınca böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buna da tıklarsanız arkadaşlar benimle oynayabilirsiniz. Ama yani bilmiyoruz, bakarız ona. Neyse arkadaşlar, hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, şu anlık dibimizde olan buraya atlıyoruz. Oo. Dış böl-, abi dış bölgelere de gelenler var. Buranın üstünde, aa, ya buranın üstünde niye de çıkmıyor? Ay, ay, ay. Ay. Onu sana vermem oğlum. Sen benim kilimi çaldın. Ben sana onu yar etmeyeceğim. Abi mermim de azaldı. Şuna gidebilirim de. Önümde. Abi benim acilen buna gelmem lazım. Neredeler ki bunlar?
Abi ne yapacağım hiç bilmiyorum da. Arkadaşlar şöyle farklı silahlara da geçmemiz lazım. Tamam. Nerede? Şu tepede galiba. Dur. Hoppala. Çok iyiyiz arkadaşlar. Uhu. Çok güzel. Benim üç numara nerede, gel. Abi hala bir yerde bir adam var. Hoppala. Evet arkadaşlar, oyun başı e, altı diyor yedi kiliz. Oo, diğer kill nereden geldi acaba? Oo, güzel. Daha ne geldi? Neyse, M dörtmüş bu.
Bir şey diyeyim mi? M dördü hiçbir şekilde bırakmayacağım. Ee, bunu at. Bunu at. Ama M dördü al aga. Tamam. Arkadaşlar biz hemen e, buralardan gidelim. Ondan sonra e, görüşürüz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, e, şu anlık alanın içine girdik. Ben biraz loot falan yaptım. Alışveriş yaptım. E, aha. Bana mı sıktın? Ananı. Tepesinde. Oo. Reis o ne lan? Ay. Oğlum ne? Bunlar ne yapıyor? Abi çok da değil. Biz bunu alamadık. Benim üç numara abi çok uzakta ya. Gel buraya. Bana gelmiyorlar galiba. Lan benim üç numaraya mı gitti bunlar? Bir dakika. Ben anlamadım şimdi. Nereye gitti ki bunlar? Alana gittiler herhalde de. Kim? Aha gördüm. Arkadaşlar umarım böyle bir maçı ıı, salmayız. Cidden güzel bir maç çıkıyor şu anda. Aha gidiyorlar gidiyorlar. Gittiler. Etrafım açık. Benim dikkatli oynamam lazım. Hem de bayağı bir dikkatli. Aha. Bize mi oyun yaptılar lan? Oğlum o nasıl düşmedi? Oğlum o nasıl düşmedi ya? Şurada.
Baba. Sen benim üç numarayı sıktın ha. Ay. Abi benim sprey niye o kadar kötü şu anda? Bir dakika. Beklesene. Abi ben o T-Rex'li takımdan korkuyorum ya. Çok inceyim bak. Geçti. Şuraya niye geçti o? Bir dakika. Aha şuradaydı bak. Oh, oy. Bir dakika bir dakika. Abi ben hiç o kadar öyle yapacağını düşünmedim. Bak bak. Kill alıyor bir de. Bir de öyle bir kafa görürsem sıkacağım. Orada emin olamadım ben. Şurada. Oy. Dal dal dal. Dalma. Adam var hay seni satayım. Abi. Abi yeter yeter ya. Abi kaç yerden darladınız yani. Ciddiyim, çok fazla darladılar ya. Artı yirmi yedi. Ya arkadaşlar güzel oynadık. Ama ya abi bizim takım arkadaşım niye benden ayrıldı ki ya? Takım olarak da toplam on üç leşimiz var. Oy oy. Bir dakika, ben bu sezonki istatistiklerime bakmak istiyorum ya valla. Valla ben bu sezonki istatistiklerime bakmak istiyorum. Abi yirmi beş maç ya bak, yirmi beş maçta şey taç olmuşuz bak, düşünün arkadaşlar ya. Ya ciddiyim aslında Fatih olmak çok kolay ama abi otomatik eşleşme vallahi kasılmıyor ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun da daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Ama kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.